Herkese hayırlı pazarlar. Bugün size anlatmak istediğim bir husus var. Şimdi çok arı bakıyoruz. Her gün veya haftada bütün arıları kontrol edemiyoruz. Zaten etmeye de gerek yok. Yani devamlı olarak bir arıyı anası var mı, anası var mı, tanası var mı diye kurcalamanın hiçbir anlamı yok. Şimdi size bir örnek vereceğim. Ben kendi yapmış olduğum şeyi söylüyorum. Yani <clears throat> şöyle tabir edeyim. Temmuz ayından beri arıları böldükten itibaren dokunmadığım koloniler var. Bunun için belli başlı kriterler var. Mesela bir örnek vereyim. Şu kovanımızı açıyoruz. Bu arılara ben 2'şer kilo inaktif mayalı proteinli kek vermişim. Şimdi bu arı 2 kilo kek bitirmiş. B55 Elgon demişim. Kağıdım buradan. Şimdi bu arıya artık yapabileceğimiz bir şey yok. Yani açıp bakmanın, bir kurcalamanın bir mantığı yok. Çünkü zaten bu yiyebiliyorsa sorunu yoktur bu koloninin. O yüzden bu tür kolonileri ellemiyorum. Mesela hepsini aynı zamanda kek vermişim. Örnek vereyim. Mesela şu taşın işareti ana değiştirmiş. Ana var ama gene de sen kontrol et demek. Yani benim arımda böyle. Bu da aynı şekilde kontrol işaretim. Bu da kontrol işaretim. Ortaya koyuyorsam ana yok. Ön tarafa koyuyorsam işi bitmiş demektir. Mesela şuna 2 tane koymuşum ön tarafa, işi bitmiş demek. Şimdi bu araya geliyorum. Sıradan bakıyorum. Koloniyi açtık. Açabilirsek açacağız. <coughs> Buyurun, kek burada duruyor. Hepsini aynı zamanda vermişim. Ama bu arı keki maalesef tüketmemiş. Bu keki eğer tüketmiyorsa bu arada bir problem vardır. O yüzden bunlara taş koyuyorum. Sadece bunlara bakıyorum. Yani besinini tüketen, polen çeken arıları kesinlikle kurcalama yapmıyorum. Mesela şu arada taş yok. Keki kemiriyor. Yani bu arada bir problem yok. Sadece yemeyenler, yani keki tüketmemiş arı, o zaman onu kontrol ediyoruz. Mesela şunların hiçbirisine bakmıyorum geldiğim zaman. Genelde üzerinde taş olan, yani daha önceden işaretlediğim bir problem olarak gördüğüm arılar. Mesela şuna da bakmıyorum artık. Ön tarafına işaret koymuşum. Demişim yani bunun işi bitti. O araya bakmıyorum. Mesela şurada 2 adet kovanıma taş koymuşum. Bunlar yeni analı. Nüfusları güzel ama anaları yeni. Kontrol et diye taş koymuşum. Şu arımız güzel bir arı. 9 çerçeve bir arı. Ama kesinlikle destek yapmıyorum. Çünkü bayağıdır anasız bu arı. Bir tur meme vermişim. Arı kuşlarından dolayı çiftleşememiş. Sonra arı kendini kesmiş. Tamam, nüfus olabilir ama kart nüfus. Kutularda analarım var ama vermiyorum. Vermenin bir anlamı yok. Ana arıyı zayi etmenin anlamı yok. Kutuyu da zayi etmenin anlamı yok. Çünkü kart arı <clears throat> belli bir zaman sonra zaten nüfus azalacaktır. Bu işte bu şekilde, yani hepsini kurcalamadan belirli kriterlerle bu işi götürmeye çalışıyoruz. Benim için asıl olan odur. Keki yiyorsa, yiyeceği yiyorsa, polen çekiyorsa problem yoktur. Bakın keki tüketmiş. Yani bütün arılara hep aynı veriyorum. İkişer kilo verdim hepsine. Bu arımız keki tüketmiş. O yüzden bu arıya artık bakmanın hiçbir anlamı. Besleme yapıyorum. Besleme yapıyoruz ama sadece çıtaları arlayıp da anası danası yavrusu var mı diye bakmıyoruz. Çünkü yeteri kadar göz doldurmuş. Olay bu arkadaşlar. Yani devamlı her gün arıyı açıp her gün ana var mı yavru var mı diye bakıp ne kendi zamanınızı öldürün ne arıyı stres sokun. Çünkü koloniyi her açtığınızda arı strese giriyor. Mesela şu arım çok güzel kek yedi. Bunu taşı yanlış, bunu taşı burada olacak. Yeni kek vermişim buna. Çok zayıf bir arı, bölme bir arı. Suni tohumlamadır. Güzel yiyor. Yani şu anda şu üçüncü keki falan yiyor yani. Benim için kriterler bunlar arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar dilerim tekrar. Kendinize iyi bakın.